Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Kalesi ne yapıyorsun? Kal burada da bekle de. Tasmanı masmanı çıkaralım. Bak. <laughs> Soluğu bir taraflarından alıyor. Şşt, şşt, buraya gel. Hayır. Kıçı çamur. Kapımızı kilitleyelim de. Gel bakayım buraya. Gel buraya. Buraya gel buraya. Şşt, gel buraya. Gel. Tamam, ben sana bir yudum su veririm şimdi. Merak etme. Oy <laughs> öküz. Aa, lan şimdi. Hı. Hadi git bakayım. Hadi. Evet dostlar, bugün bizde resmi tatil. Buraya yaban mersini ektik. Aa, gözükmüyor da. Şurada gene öyle bir şeyler var. Şu kiraz ağacının budadığım zaman var ya, tohumla şey tohumluyorum. Budadığım dallardan birini alıp buraya atmıştım. Orada bile çıkıyor ya. Kalesiyle bir yürüyüş yaptık geldik. Bak rutin, artık rutine bağlıyoruz. elli dakika tam beş kilometre. Ha, bu ayıcıkla beraber. <laughs> beş kilometreyi yürüdükten sonra şirazesi kaydı. Yani koşmadık da. İşte elli dakikada yürüdük sadece. He ayı. Ya bunu çok mu besliyorum, ne yapıyorum ben bilmiyorum ama. Şu tarafından yine tüy dökülüyor. Dur bakayım kızım. Şurası ya. Bak egzama da değil bu. Oo, çamurluklar işe yaramamış pek fazla ha. Patinaj mı yaptın sen yürürken? Ayı. Kim bu? Video çekiyorum, video. Video çekiyorum. Camımız da çok temiz. Kalesi. Ne haber? Ya şu yem kabının içine hemen iki yudum su koyayım da. Bir iki yudum içiversin. Dostlar böyle bir tık yürüyüşten sonra diyeyim. Yani artık spor desek ne kadar da... Sakın kalesi içeriye alma. Her yeri çamur. Spor demek belki tam doğru olmaz. Çünkü adam gibi koşmuyoruz, etmiyor sonuçta. Yürüyüp geliyoruz.
Baba tam nereye kadar gitti mi?
Nereye kadar mı gittim Ada?
Hı hı.
Nasıl anlatayım ki ben sana?
Nasıl nereye kadar gitti?
Hı?
Sen nereye kadar gittin?
Vallahi işte beş kilo bayağı gittim kızım.
Bizim ta İtalya'da mı?
Hı. Şu kadar su koyayım, içtiği kadarını içsin. Gerisi kalsın. Çeşme de kapanmadı.
Bu iyi.
Gel kalesi. Hadi iç bakayım, iç gel. Gel iki yudum su iç. Gel.
Ve su iç.
Hı hı.
Karşı şeye çekti mi baba?
He?
Karşı şeye çekti mi?
Yo, çekmedi kızım. Kemikli kızım. <laughs> Tamam lan, tamam, git suyunu iç içeceksin. Ada senden ne haber?
İyi.
İyisin değil mi?
Araba oyunu oynuyordu.
Hı hı.
Ta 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 ta. Vurduk. Ta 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 ta.
Ha.
Vurduk.
Baykuş. <laughs> İşte içip içtiği bu kadar su.
Arkadaşlar.
Evet.
Baba, şarkı dinledin mi?
Hı. Dinledim tabii canım.
Hangi şarkı açtın?
Ya karışık şarkılardan dinledim.
Telefon baka baka koş.
Hayır canım, telefona bakılır mı?
Bak.
Kulaklığımı takıyorum telefona bakmadan.
Bak.
Yani telefon cebimde.
Ee, bu şarkı bitti. Koş bak.
Hı?
Yola bak, koş bak.
Nasıl yapıyorum? Al kulaklıkları tak da göster.
Bak şimdi.
Heh.
Şarkı bitti ya.
Tamam. Şarkı şarkı çalma bara bara. He.
Koş bak, koş bak.
Tamam, okey, öyle yaparım.
Ah. Big. Onları arayalım.
Evet, Kalesi Hanım'la takılalım böyle ada ha. Geçen annen ne diyor bana? Barbie diyor özledim diyor. Şu, şu evden kurtulsak diyor. Annen de diyor ada direkt diyor hemen Barbie diyor geri alırız diyor. Sen de özledin mi Barbie'yi? Bulaşık değil mi?
Ben, ben İspanya'ya gitmeyeceğim. Direkt Türkiye'ye gideceğim.
Direkt Türkiye'ye mi gideceksin? Ne banyosu kız? Banyo nereden çıktı? Evi değiştirirsek dedik.
Ben Barbie'yi alacağım.
Hı.
Barbie alacağım taşmayı.
Hı.
Yavaşça geleceğiz.
Tamam, o da olur. Geliriz beraber ya. Havalar burada da ısınmaya başlıyor da. Vallahi dostlar nazar değmezse. <laughs>
Güzel olacak.
Ha, değil mi? Bu sene bayağı kirazımız var.
Zaten yerlere bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz yerdekilerin ne olduğunu.
Hı.
Çiçek.
Evet. Yerdekiler çiçek. İşte çiçekler dökülüyor, kirazlar çıkıyor. Aa dostlar. Şuna ne yapacağım bilmiyorum. Yaprak bitimi diyorlar. Ne diyorlar bak şimdiden başlamış ha. Kıvrık olan yapraklarım var ya, hepsinin arkasında var ya.
Hepsi şu bak.
Hmm, bu böyle küçükten başlıyor, ondan sonra gittikçe işte sarıyor ağacı.
Arkadaş bakın bak. Bak arkadaşlar.
Hı.
Bu tertemiz.
Evet bak o düz olanlar tertemiz. Kalesi ne haber?
Kocaman dede var.
Hı hı. Hadi bakalım. Ha bir de var ya, ben şeyde gezerken e, tarlaların arasına girdim. Kocaman bir tane geyik gördüm. Videosunu da çektim, gösteririm sana. Ya.
Geyik mi?
Hı.
Keşke ben gelseydim ya.
Ya ama işte bu kadar uzun yola biraz daha büyü seni de götürürüm, tamam mı?
Bir şey tamam.
Sen seninle daha kısa tur yaparız.
Ve arkadaşlar artık bu videoda pişiretim de gelecek.
Hı. Hı hı.
Herkes görecek.
Tamam.
Şey var, gidiyorsun ayarlıyor. Cebin olunca yedi, yavaş gidiyor, bir olunca çok hızlı.
Tamam, evet.
Önce bir, bir, büyük abimin vardı öyle.
<laughs> Hı.
Bozuldu o şeyi.
Hı.
Olmuyor.
Tamam.
Daha ne bir şey de.
Hadi bakalım. Kapatalım videoyu. Ben de içeriye gireyim. Evet dostlar, Kalesi Hanım'la böyledik bugün de. Cümleten bak bak.
Arkadaşlar.
Köpek avlıyor. Bak kış kış kış. Hadi kızım, kim var orada? Kış kışla.
Arkadaşlar biliyorsunuz mu kaç bir yaşı ben kaç yaşındayım?
<laughs> Ada. Hı.
altı ya da yedi yaşınlar.
Hadi bakalım yazsın da. <laughs> Ay, tamam, okey.
yedi sen gülük.
<laughs> Evet dostlar, cümleten Allah'a emanetsiniz. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada bir dahaki kızan kafaya koydum. Kalesi'yi yine çiftleştireceğim. Bu son çiftleşmesi olacak. Son yavruları olacak. Bir daha ondan yavru almayacağım. Şöyle güzel bir... E... Gerçi erkek var da bir bakmamız lazım bizim. Bakalım duruma göre. Ama çiftleştireceğim yani.
Arkadaşlar ve karşı gene yavru doğursa bir tane benim olacak.
Tamam, okey. Hadi bakalım.
Kaç tane istiyorsan.
Hı. Hadi bakalım. Herkes Allah'a emanet olsun, değil mi?
Herkese alem alek. Bak videonun içine kalbim çöküyor.
<laughs> Hadi bakayım ya.
Baba geyik büyük müydü küçük müydü?
Büyük.
Böyle mi?
Hı.
Her karşı düşüyor.